Bir başka yaran Story'deyiz. Devamındayız daha doğrusu bu Petra ile olan e, storylerin. İlkini yaptık, ikincisindeyiz. Bu seferki hikayenin adı Nothing to Hide diye, saklanacak bir şey yok. Geldik buraya.
Why did I let her go? Over here.
Konuşmuyoruz. Konuşmaya başlayalım. Listen for class,
My daughter and her idiota boyfriend got themselves arrested.
kızını kurtarmamızı istiyor.
Go hide in the ceiling.
Go hide. Bu alanda.
The soldados are coming here soon.
Ceiling'de saklan dedi. Soldadolar buraya gelir diyor yakında. Ceiling.
Vamos! Go in the ceiling.
Yukarı. Hücre, hücre değil mi? Şu mermi nerede? Mermileri alalım. Aa, yukarı işte. Evet, çıktık. İndireyim hepsini, dinleyelim mi? Araba geldi çünkü. Görürler mi lan beni böyle? Görmezler ya. Görmezler herhalde ya.
Stay outside and make sure no one interrupts us.
Kimsenin rahatsız etmediğinden emin olun. Dışarıda kalın.
Check the bedroom.
Yatak odasını kontrol et.
What a dump.
Ne dağınıklık ya.
Hola, soy Sargento Sabon.
bir, iki, üç girdi. üç kişiler.
I've been assigned to clean up this municipality.
Ha, just like the last guy. Good luck with that.
I've been told by a reliable source that you know a lot about Libertad.
Bilgi almaya çalışıyoruz herhalde. Ha.
The only thing I know about the guerrillas is that they cause me more trouble than you soldados.
I'm sure they do.
Whenever they come on my land, I always tell the army.
Gerillalarla çalışıyorum. Libertad'la değil.
Cut the bullshit. I know your daughter has been collaborating with the guerrillas.
Bildiğim her şeyi orduya anlattım diyor.
I just arrested her and her Libertad boyfriend.
What? Gloria?
Libertad'daki boy, boyfriend ile görüşünce kızını yakaladık falan
Impossible. Where is she?
She's still here in Fernando.
diyor. Nerede diyor.
She is a collaborator.
Hala yaşıyor diyor.
And so are you.
It's this municipality. But where?
I don't have time to be a collaborator.
Nerede işte.
I need information on any new guerrillas you've seen come through here recently.
Bilgiye ihtiyacım var.
The name Danny ring a bell?
Dani hakkında.
Never heard of that name.
Where are the guerrilla caches?
Daha önce hiç duymadım o ismi. Nerede yakalarım o gerileri?
Cassius, I don't know. I want to see my daughter. Where is she?
Bilmiyorum, kızımı görmek istiyorum.
She's safe for the time being.
Nerede o? Güvende.
<sighs> All right. How much do I have to pay you?
Ne kadar ödememi istiyorsun?
You can't bribe me.
Benim bana rüşvet teklif etme diyor.
Tell me where the guerrillas field hospital is.
I don't know.
Geri Field Hospital'ın nerede olduğunu söyle.
Where is Gloria?
Bilmiyorum. Gloria nerede?
Once I see her, I'll pay you.
Önce onu göreyim, ödememi yaparım.
Senora Toca, Gloria is at a farm nearby.
Toka.
She will leave it today.
Burada yakında bir çiftlikte yaşıyor.
Tell the truth and she'll be alive.
Gerçeği söyle, yaşasın.
Lie and she will die.
Yalanda da ölür.
It's a farm.
Farm.
All of you farmers are the
But which?
Ama hangisi?
same. You love lying to my face.
Bütün çiftlikler aynıdır. Yüzüme karşı yalan söyleme.
I am not lying.
Yalan söylemiyorum.
I talked with one of your farmers today.
He didn't want to talk.
Çift- çiftçilerle konuşmuş.
Then we played Russian roulette.
Dios mío, I am not collaborating.
Ondan sonra Rus ruleti oynadık diyor.
The last thing he said was, Toca is working with Libertad.
Toka Libertad'la çalışıyor dediler bana diyor.
Then I shot him.
Sonra onu vurdum diyor.
I don't work with Libertad.
Onlarla çalışmıyorum diyor Libertad'la.
He only lasted one round.
Son hakkın diyor.
Let's try again.
Tekrar deneyelim.
Tell me what you know about Libertad.
Libertad hakkında bildiklerini anlat.
That farmer lied. Who was it? I know nothing. No, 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 no!
I confiscated his farm in the name of Yara. Senor Juantorena put Libertad before his own country.
Juan Terreno. Libertad before.
Juantorena.
Don't make the same mistake. Tell me what you know about Libertad.
Aynı hatayı yapma.
He's...
Dışarıda kaç kişi var? Tamam. Where is Juan Terreno Farm? Ben çiftliğe gidiyorum teyzeoğlu. Çiftlik nerede?
God, please just get me out of this.
Onu oradan çıkartmam lazım. Sen bekle. üç yüz altmış. Traktörle mi gitsem lan? <laughs> Dur bineyim bari. Önce bir rotayı oluşturayım da ona göre. Ulan arada nehir var ya. Yüzerek geçerim ben o yerden, daha hızlı giderim. Hiç uğraşmayayım arabayla. Şimdi araba beni uğraştıracak bayağı. Ta örekeden döndürecek falan. Da karşıya çıkış var mı? Ona bir bakalım. Şuradan çıkabilirim, evet. Ya şimdi çiftlik miflik diyor. Yani yol öteki tarafta. O geçen de döndük. Geçen kayıttan. Ta Fizan'da. En azından buradan gidelim. iki yüz yirmi metre gideriz ya. Böyle daha mı hızlı koşar? Yokuş yukarı da zor koşar ama neyse. Gloria is at Juan Terrano Farm. Aynen öyle. Farmda. Farm da burada. Ulan buradan yukarıya. Oradan çıkmıyorsun da. Sen var ya. Müşteri mi var?
Lo siento, I gotta take this.
Almam lazım.
Fuck you, man!
Lan!
Are you single, Danny?
Libertad'danız biz.
Clara was a hero to all of us.
Ha ben Danny'yim. Bırak beni işte, gidelim. İhtiyacımız var diyoruz sana ya. Allah Allah. Lan bu kadar yakınmış ya. Almasaydım keşke. Kadını da boşuna üzdük. Lan.
Medic.
Hmm.
Buradan geçer mi lan kurşun? Geçmedi. Yakın silah.
Okay.
Tamam mıyız? Tamamız. Mavi burada diye hemen buraya geldim. Tamam, bir sakin ol. Kapı açılıyor zaten.
Cut me loose!
Hop, çözüyorum seni.
Oh, gracias. You saved me.
Ne demek? Tamam. Bitti mi? Konuşmam lazım mı seninle? Konuşayım.
Go back home. Your mother is worried about you.
Ha, annenin yanına git.
I will.
Annen bayağı endişelendi.
I promise.
Gideceğim, söz veriyorum. Git hadi. Koş. Yaran story completed. Bu şekilde de Nothing to Hide Yaran storiesini tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Yollar, silahlar, e, sessiz gitme, ateşli gitme tamamen sizin tercihiniz.
Hello?
Devam.
I want to thank you for saving my daughter.
Heh. Kızımı kurtardığın için teşekkür ederim.
No problem, Senora Toca.
Taka.
Me and my farmers are going to help Libertad from now on.
Libertad'a yardım ediyoruz şimdi.
I can promise you that.
Edeceğiz diyor. Bunun sözünü verebilirim diyor.
Gracias.
Ne demek?
We also have a gift for you.
Senin için bir hediyem var.
Come by my farm when you can.
Çiftliğime gel. Bu şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki Yaran hikayesiyle devam edelim.